Yani oraya yazılan diyet listeleri, buraya geliyoruz, antrenmanlar yapılıyor. Bunlar boşa değil.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar. İsmim Caner, soy ismim Alışır. Ee, annem vasıtasıyla geldim Larenfit'e. Yaklaşık bir, bir buçuk ay, iki ay buldu süreç. Gayet iyi gidiyor. Her şey için memnunum bu arada yani, onu da belirteyim.
Sevdiğiniz antrenman türü nedir?
Kardiyo ağırlıklı çalıştığım için şu aşamada kilo vermeye hedefim var. O yüzden kardiyo.
Larenfit nasıl gelişti?
Dediğim gibi annem e, biraz huysuz oldu. Buraya İstanbul'da yaşıyorum normalde. Geldim. Kısa bir süre kalacağım diye annemle beraber öyle başladık. İşte gidesim yok baktığınız zaman ama bakalım süreç neyi gösterecek.
Larenfit'ten sonra hayatınızda neler değişti?
Daha sağlıklıyım, daha enerjiyim. Yani hayatıma pozitif anlamda tamamıyla katkısı oldu diyebilirim. Daha düzenli bir yaşam tarzı oldu. İnsanlar tarafından takip etmek güzel bir şey. Yani tek başına yapamıyorsun çünkü bir yere kadar oluyor. O yüzden güzel.
Sağlıklı zayıflamak isteyenlere tavsiyeniz nelerdir?
Betül Hanım'ın sözünden çıkmasınlar diyetisyenimiz. Onun dışında. Ee, yani oraya yazılan diyet listeleri, buraya geliyoruz, antrenmanlar yapılıyor. Bunlar boşa değil. Bunları düzenli takip yapılacak. Düzenli egzersizler yapıldıktan sonra her yaştan insan kilo verebilir. Bununla alakalı kimsenin umutsuz olmasına gerek yok bence. Rica ederim, ne demek.